Mercedes S üç yüz elli aracımızın komple iç ve dış olarak dönüşümünü tamamladık. Aracımızı ultra parlak siyah folyo kaplayıp üzerini bordo tonlarla ayrı bir renk tonu verdik. Bordomuzun ince çizgi olarak da bir gri detay kullandık. Detayların hepsini dış olarak göstereceğim. Maybach tamponumuz takıldı. Ön farlarımız gece görüşlü. Ön tamponumuz, ön panjurumuz, arka stoplarımız uygulandı. Aracımızın iç kısmında komple renk değişimine gittik. Bu renk değişimi yapılırken yeni nesil iki bin yirmi üç versiyon koltuk sistemini ele aldık. Koltuk modelinde biraz kalıp değişikliği yaptık. Bu kalıpları değiştirirken orijinal deri kullandık ve aynı şekilde iki bin yirmi üç tabasını getirttirdik Türkiye'ye. Bu rengi de şu an aracımızın iç mekanında komple uyguladık. beş koltuk, dört kapı döşemesi, konsol, halılar, soft tuşlarımız, A'dan Z'ye bütün uygulamalar tamamlandı. Aracımızın petekli model komple yeni nesil koltuk kalıbı, aynı şekilde iki bin yirmi üç versiyon taba. Kızıla kaçan bir tonu var. Bunu özellikle incelemenizi istiyorum. Daha önce bir S yaptık. Bu ikinci S. Bunda daha detay oldu. Hepsi şu an sizlerle.